Manada genellikle çocuklara hep yakın akrabaları sahip çıktılar. Yani kardeşler vefat etti falan filan ama o çocuğu ben kendim hani bakımını üstleniyorum. Devletten de herhangi bir devlet koruması talep etmiyorum. Yani aynı zamanda öyle bir çalışmamız da var. Öksüz yetim çalışmaları. O kapsamda mesela öksüz yetim çalışmaları da çok ciddi. Çocukların hayata adaptasyonu noktasında hem psikososyal destek hizmetleri olduktan sonra da biz evet hani birçok noktada hayatlarını kolaylaştırmaları için normal koruma ve bakım altında olan çocuklar gibi yani hani orada bu çocuklara da onları da onlarla buluşturmuş olduk.
Takip ediyorsunuz.
Dolayısıyla yani çocuklar tek başına zaman içinde işte yapılan çalışmalarla bir takım bilimsel bilmiyorum onu öğrenebiliriz
Öğrenebiliriz onu. Biraz detaylı
Yani
bilmiyorum.
bilgi.
belki hani bu 2 sene sürecinde.
6 Şubat depremleri ve akabindeki süreçte özellikle Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı kendi çalışma alanında bulunan konularla ilgili yoğun bir çalışma süreci yürüttü. Çocuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü olarak o dönemde refakatçisi bulunmayan, gerek enkaz altında gerekse deprem bölgesinde ailelerine ulaşılamayan çocuklarla ilgili bir koruma ve bakım altına alma süreci yaşandı. Bu süreçte yaklaşık 1912 çocuğumuz devlet korumasına alındı. Bu çocuklar zaman içinde yapılan bilimsel bir takım yöntemlerle aileleriyle eşleştirildi. Bu manada 1879 çocuğumuz ailelerine, yakın akrabalarına teslim edildi. Gerek DNA eşleşmeleriyle, gerek Mernis kayıtlarıyla, gerek çocuklar kendilerini ifade edebiliyorlarsa eğer onların ifadeleriyle ve Mernis kayıtlarından da karşılıkları çek edilerek çocuklar ailelerle birleştirildi. Süreç içinde ne yazık ki tedavi sürecinde 17 çocuğumuz vefat etti. Hali hazırda bu çocuklarımızdan bir tanesi reşit olarak kurumlarımızdan ayrıldı. Yine 9 çocuğumuz hali hazırda şu anda bakanlığımızın kuruluşlarında, kurumlarında koruma ve bakım altında hayatlarını sürdürüyorlar, devam ediyorlar. Onun dışında yine o dönemde kurumlarımızda olan, deprem bölgesindeki kurumlarımızda olan yaklaşık 966 çocuğumuz bulunmaktaydı. Bu 966 çocuktan 847 çocuğumuzu biz ilk 48 saat içinde Türkiye'nin güvenli bölgelerine hızlıca nakil süreçlerini gerçekleştirdik. Hızlı bir şekilde deprem bölgesinde özellikle Çocuk kuruluşlarının yapımına hız verildi ve şu anda o Türkiye'nin diğer bölgelerine gönderilen çocuklarımızın birçoğu tekrar kendi kaldıkları illere geri dönmüş oldular. Böyle bir süreç gerçekleştirdik. Bu manada evlat edindirme ve koruyucu aile başvuru sayılarında da çok ciddi artışlar yaşandı. O dönemde evlat edinmek isteyen aile başvurusu 560 iken bu rakam 69.500'e kadar yükseldi. Bunun dışında yine koruyucu aile olmak isteyen aile sayımız da 600'lerden 300 binden daha fazla bir rakama ulaştı. Yani o dönemde çok ciddi bir toplumdan depremde özellikle refakatsiz kalmış çocuklara yönelik olarak ciddi bir hassasiyet gösterildi.